Bakın şu aorta. Aortadan burada sağ koroner arter çıkıyor. Sol koroner arter ise şu truncus pulmonalis'in arkasına doğru çıkıyor. Bunlar sulcus coronarius'ta seyrediyor. Adı da ne? Arteria coronaria. Tamam mı? Kalbin arteri zaten. Sağ koroner arter buradan sulcus coronarius'tan devam edecek ama sol koroner arter bunun altından daha çıkmadan ikiye ayrılıyor. İki ana dala. Ramus circumflexus ve ramus interventricularis anterior. Bu ramus interventricularis anterior'a left anterior descending arter de denir. Belki duymuşsunuzdur LAD. En fazla kalp krizine sebep olan arter. Aynı zamanda insanı genellikle acile yatırarak getiren arter. LAD genellikle yatırır. O yüzden buna derler ki dul bırakan arter. Buna derler ki insanı ayakta tutan arter. Tamam mı? O yüzden bu LAD'yi, ramus interventricularis anterior'u bilin. Peki niye diğerleri değil de bu insanı ayakta tutuyor? Çünkü tüm vücuda kanı pompalayan neresi arkadaşlar? Şu damar. Sol ventrikül vasıtasıyla aorta tüm vücuda.